Matematiği güldürerek sevdiren, matematiğin en eğlenceli kanalı olan Eğlenceli Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün AYT 2020'de çıkmış matematik sorularını çözeceğiz. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden matematiğin AYT sorularına geçelim. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki kutuların içine 1'den 9'a kadar olan tam sayılardan 6 tanesi her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde eşitliklerin tümü sağlanılıyor. Şimdi 3 tane kutumuz var. Bundan önceki videolarda YKS'den önce biz bu soru tarzlarını çözmüştük ve bu soru tarzını ösym çok seviyor. Kesin sorar demiştik ve gördüğünüz gibi yine kutuları çok seven ÖSYM'miz kutuyla ilgili sorular sormuş. Şimdi diyor ki 1'den 9'a önce 1'den 9'a sayılarımızı yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi bu soru tarzını nasıl yapacağımızı ben size önceden söylemiştim. Bu şekilde verilmişse ve toplama, çıkarma, bölme şeklinde, çarpma şeklinde verilmişse ilk olarak çarpma ve bölmeye bakacağız. Şimdi burada çarpma yok, bölmeye bakacağız o zaman. Şimdi bölmesi iki sayının bölümü 5'i verecek. Şimdi bu iki sayıdan birini düşünelim. Mesela 10'a 2 ama bize ne demiş? 1 ile 9 arası. O zaman ne verebiliriz sadece? 5 ile 1. O zaman bu 5 ile 1'i sileceğiz. Çünkü her kutuya farklı bir sayı gelecek diyor. 1 ile 5'i sildik. Şimdi devam edelim. Toplamaya geçelim. İki sayının toplamı 5 olacak. Mesela 2 ile 3 olabilir. 4 ile 1 olabilir. Başka da 5 ile 1, 5 ile 0 olabilirdi. Olmayacak. O zaman sadece elimizde ne var? 2 ile 3. 2 ile 3'ü yazdık. Onları da sildik. Şimdi çıkarması 5 olacak. Şimdi çıkarması 5 olacak. Sadece bir seçeneğimiz var. 9 ile 4. Hemen yazıyoruz. 9, 4. Onları da sildik. Ne kaldı elimizde? 6, 7, 8. Diyor ki buna göre kullanılmayan tam sayıların toplamı kaçtır? Hangi sayılarda? 6, 7, 8. Toplayalım. 6, 7 daha 13, 8 daha 21. Cevabımız Bursa olacaktır. Hız kesmeden ikinci sorumuzla devam edelim. İkinci soruda diyor ki A, B ve C asal sayılar olmak üzere A çarpı A artı B eşittir C çarpı C eksi B, o da eşittir 143 eşitlikleri veriliyor. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Şimdi öncelikle şurada asal sayı ifadesine dikkat edelim. 143 nedir? 13 çarpı 11'dir. 13 çarpı 11 olduğu için ve bunlar da asal sayı olduğu için o zaman şurası da 13 çarpı 11, şurası da 13 çarpı 11 olacak. A çarpı A artı B 13 ya da 11 olacak. Hangisi olur? Tabii ki de A 11, A artı B 13 olur. Neden? Çünkü bu bundan daha büyük olacak. O zaman A'mız buradan ne çıkacak? A 11 çıkacağız.
Çıkacak. 11 yazdık. Şurasına da 11 yazdık. 11 çarpı 13 olması lazım. 11 artı B eşittir 13 ise B ne olacak? B de buradan eşittir 2 çıkacak. Şimdi devam ediyoruz burada. B yerine 2 yazdık. 13 çarpı 11 olacak. Şimdi hangisi 13 hangisi 11 olacak? Önce ona bakalım. Şimdi C'ye biz 11 verirsek 11 eksi 2'den 9 olur. O zaman C biz ne vereceğiz? 13 vereceğiz. 13 verdik. 13 çarpı 13 eksi 2'den 11 oldu. 13 çarpı 11 eşitliğini sağladı. O zaman C de buradan 13 çıkacak. Üçünün toplamını istemiş. 11 2 daha 13. 13 13 daha 26. Yani cevabımız B seçeneği olacak. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Diyor ki x ve y tam sayıları için 9 üzeri x eksi 3 üzeri 2x eksi 2 eşittir 2 üzeri y çarpı 3 üzeri 6 eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre x artı y toplamı kaçtır? Öncelikle şuraya baktığımızda dikkatimizi çekecek bir şey var. Şurada 3 üzeri 2x var. Burada 9 üzeri x var. O zaman bunu 9'u 3'ün bir katı olarak yazalım. Yani 3 üzeri 2 şeklinde yazdık. Üzerinde de x var. 3 üzeri 2x olarak yazabiliriz. 3 üzeri 2x eksi 3 üzeri 2x çarpı burada ne var? 3 üzeri eksi 2 şeklinde yazabiliriz. Çünkü tabanlar eşit olduğunda üstler toplanır. 3 üzeri 2x eksi 2 olur. Eşittir 2 üzeri y çarpı 3 üzeri 6. Şimdi burayı bir düzenleyelim. 3 üzeri eksi 2 nedir? 1 bölü 9'dur. O zaman bunu 1 bölü 9 olarak yazacağız. Şimdi 3 üzeri 2x var. Burada da 3 üzeri 2x var. Önce 3 üzeri 2x parantezini alalım. 3 üzeri 2x parantezini aldık. Burada ne kaldı? 1. Burada ne kaldı? 3 üzeri eksi 2 yani 1 bölü 9 kaldı. Ne eşittir bu? 2 üzeri y çarpı 3 üzeri 6. Devam ediyoruz. Şimdi burayı önce yapalım. 1 eksi 1 bölü 9 nedir? 9 çarpı 1'den 9 eksi 1'den 8 bölü 9. Yani 8 nedir? 2 üzeri 3 bölü 3'ün karesi. Hemen bunu düzenleyelim. 2, 3 üzeri 2x. Burada da 3'ün karesi var. Bunu nasıl yazabiliriz? Şu şekilde 3 üzeri 2x eksi 2 üstte ne vardı? 2'nin küpü. Bu ne eşitmiş? 2 üzeri y çarpı 3 üzeri 6. Burada neden 2x eksi 2 yaptım? Çünkü şu bölme durumunda olduğu için üstte ne olarak geçer? Eksi olarak geçer. Yani 3 üzeri 2x eksi 2 yaptık. Burada da 2'nin küpü vardı. Bunu yazdık. Eşittir 2 üzeri y çarpı 3 üzeri 6. Şimdi baktığımızda 3, burada da 3. Bunlar eşit olacak üstlerde. 2x eksi 2 ne eşittir? 6'ya yazalım. 2x eksi 2 eşittir 6. Eksi 2'yi bu tarafa aldık. 2x eşittir 8. X buradan ne çıkacak? 4. X yerine biz 4'ü yazdık. Şimdi y'yi bulalım. Y'yi nasıl bulacağız? 2, 2. Bunları da eşitleyeceğiz. Y eşittir diyerek ne olacak? Y eşittir 3. 4 artı 3'ten cevabımız ne olacak? 7. Yani E seçeneği.
Şimdi bu soruya dikkat edelim çünkü soruyu anlamakta güçlük çekebiliriz. Ne diyor? İçinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu en kenarlı çokgen sembolünün değeri A artı 1 çarpı A artı 2 nokta nokta A artı n çarpımına eşittir. Örnek olarak diyor ki mesela 2 içinde bir dörtgenin içinde. Şimdi dört kenarlı bir çokgenin içinde dört kenarlı olduğu için ne demiş? En son 4 artı 2'ye kadar çarpacağız. Bir fazlasıyla başlayacağız. En son neye kadar? İkisinin toplamı. Bu dört kenarlı olduğu için 4 artı 2'ye kadar içindeki sayının değeri. Bunun bir fazlasıyla başlayacağız. 2 artı 1 3. 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6. Şimdi buna örnek olarak diyor ki sekizgenin içinde 4, beşgenin içinde pardon altıgenin içinde 5. Şimdi bunun bölümünün değerini gösteren sembolü soruyor. Öncelikle bir takviye A4 kağıdı alalım. Şimdi A4'ümüzü aldık. Şimdi İşlemimiz neydi? Bunun bir fazlasıyla çarpım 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 nereye kadar? İkisinin toplamı yani 2 artı 4'e kadar. Hemen bunu da aynı şekilde yapalım. Bir fazlası ne? 5 çarpı buyla bunun toplamı kadar 8 geldi. 8 artı 4'ten 12'ye kadar çarpacağız o zaman. 5 çarpı 6 çarpı 7 çarpı 8 çarpı 9 çarpı 10 çarpı 11 çarpı 12. Şimdi bölü hemen diğerini yapalım. 5'in bir fazlası ne? 6. 6 çarpı ne olacak? Buyla bunun toplamı 6 artı 5'ten 11 olacak. Yani 6 çarpı 7 çarpı 8 çarpı 9 çarpı 10 çarpı 11 olacak. O zaman bunları birbirini götürenleri yazalım. Şu şekilde 6, 7, 8, 9, 10, 11'e kadar gidiyor. Cevabımız ne olacak? 5 kere 2, 5 kere 12'den 60 olacak. Şimdi bunu gösteren sembol lazım bize. Şimdi hemen sembollerimize bakalım. Bu sembolün değeri nedir? 4, 4'ün bir fazlası nedir? 5. 5 çarpı 4 artı 3 7 olduğu için 5 çarpı 6 çarpı 7. Bu olmaz. Çok daha büyük olur. Çünkü bu 210'a eşit. Hemen B'ye bakalım. B 1 bir dörtgenin içinde 1'in bir fazlası nedir? 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5. Neden? Çünkü buyla bunun toplamı 4 artı 1'den 5 olacak. 6, 24. Bu da geçti. 120 oldu. Şimdi hemen C seçeneğine bakalım. Bir beşgenin içinde. Şimdi biri beşgenin içinde yaptığımızda ne olacak? 1'in bir fazlası 2 olacak. 2 çarpı 3 çarpı, hemen şu şekilde gösterelim. 2 çarpı 3 çarpı yaptık. 4 çarpı 5 çarpı 6 olacak. Bu da büyük olacak. Zaten çok belli. Şimdi 2'ye bakalım. 2 üçgenin içinde. Şimdi üçgenin içinde olduğu için ne yapacağız? 3 ile başlayacağız. 3 çarpı 4 çarpı 5 olacak. Çünkü 2 artı 3'ten 5 oldu. En son 5. İlk başta da 3. 3 çarpı 4 12 çarpı 5 60. Bize ne lazımdı? 60. O zaman cevabımız ne olacak? D seçeneği.
Noktalayacağımız son sorumuza geldik arkadaşlar. Şimdi diyor ki A, B ve C gerçel sayıları için A eksi B küçüktür 0, o da küçüktür C, C küçüktür C eksi B eşitsizliği veriliyor. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Bakın burada en çok dikkat edeceğimiz şey şu her zaman ifadesi. Çünkü bazılarında kesinlikle sağlanmayabilir. Bazı durumlar, yani istisnai durumlar olabilir. Bunları hesaba katmayacağız. Şimdi sorumuza bakalım. Öncelikle bize ne demiş? A eksi B küçüktür 0. O da küçüktür C. O da küçüktür C eksi B. Şimdi burada yalnız olan sadece C olduğu için biz C'yi baz alıp sınır noktalarını belirleyeceğiz. Nasıl? Hemen bakalım. C'ye en az ne verebiliriz? 1 verebiliriz. Sıfırdan büyük olduğu için. O zaman burada C büyük eşittir 1 olacak. Yani 1'den büyük herhangi bir sayı değerini alabilir diyebileceğiz. Şimdi C'ye 1 verdiğimizde, C'ye şuraya 1 verdiğimizde 1 eksi B 1'den büyük olacak. Bakın 1 eksi B büyüktür 1 olacak. O zaman B buradan en az eksi 1 olur. Eksi 2 olabilir. Eksi 3 olabilir. Bakın en fazla sayı değeri olarak eksi 1 olabilir. Sonra eksi 2, eksi 3, eksi 4. Yani burada B ne olacak? B de küçüktür eksi 1 olacak. Çünkü eksi olduğu için eksi 1 olabilir, eksi 2 olabilir, eksi 3 olabilir. O yüzden B küçüktür eksi 1'den. Şimdi devam ediyoruz. B'ye küçük eşittir eksi 1 dedik. Şimdi bunu buraya yazalım. A eksi B nedir? Eksi 1. En az eksi 1 dedik. A artı 1 neymiş? Sıfırdan küçükmüş. O zaman A en fazla ne olabilir? A en fazla eşittir eksi 2 olabilir. En fazla eksi 2 olabilir. Şimdi eksi 2 olabilir, eksi 3 olabilir, eksi 4 olabilir. O zaman A'ya da burada ne diyeceğiz? A küçüktür eksi 2. Şimdi bunları yazdık. Şimdi A burada, B şurada, C de şurada. Şimdi bunları şıklara yazdığımızda, şıklar dediğim 1, 2, 3. öncüle yazdığımızda bakalım hangi değerler kesinlikle doğru oldu. Şimdi birinci öncümüzde diyor ki A çarpı B çarpı C. Şimdi A neydi? Eksiydi. Çarpı B neydi? O da eksiydi. Çarpı C neydi? Artıydı. Eksi çarpı eksi artı olur. Artı çarpı artı o da artı olur. O zaman bu nedir? Artıdır. Sıfırdan büyük mü? Büyüktür. O zaman bu doğrudur. Şimdi ikinci öncüle baktığımızda A artı C çarpı B büyüktür 0 diyor. Şimdi A neydi? Eksi 2'den küçük sayılar. C neydi? 1'den büyük sayılar. Şimdi B Burada neydi? Eksili bir şey. Şimdi eksi olduğu için bunu sağlamayacak bir durum. Mesela bu eksi ise şu kısmın artı çıkması, pozitif çıkması. Çünkü pozitif çarpı negatif, negatif olacağından bu öncül yanlış olabilir. Peki bunu nasıl sağlayabilir? Mesela şu A artı C nasıl pozitif olabilir? Bakalım olabiliyor mu? Örneğin A eksi 2 iken C 5 olsun. 5 artı eksi 2'den ne olacak? 3 olacak. O zaman burası pozitif ve toplam sonuç negatif olacağı için sıfırdan küçük olabilir. Büyük de olabilir, küçük de olabilir. O zaman kesinlikle yani her zaman doğrudur ifadesi istenildiği için bu öncül yanlış olacaktır. Şimdi üçüncü öncüle baktığımızda B eksi A artı C sıfırdan büyüktür diyor. Şimdi B nedir? Eksi 1'den küçük sayılar. Eksi 2, eksi 3, eksi 4. Örneğin eksi 10 olsun. Hiç fark etmez. Eksi 10 dedik. Şimdi eksi 10 eksi A. A neydi? Eksi 2'den küçük değerler. Şimdi burada şuraya dikkat edelim. Şu B sayısı A'dan küçük. O zaman şu eksi 10 sa A ne olacak? En az eksi 11 olacak. Eksi 10 eksi eksi 11 ne olacak? Buradan da 1 çıkacak. Yani pozitif. Burası kesinlikle pozitif çıkıyor. Neden? B A'dan büyük bir değer. Şurası eksi 1'den küçük çünkü şurası eksi 2'den küçük. O yüzden B A'dan da büyük olduğu için bu yüzden burası kesinlikle pozitif çıkacak. Pozitif artı C zaten kesinlikle pozitifti. Pozitif artı pozitif pozitif olduğu için 3. öncülde doğru olacak. 1 ve 3 olacak cevabımız. Evet arkadaşlar, bugünü noktaladığımız soruyu da bitirdik. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğlenerek gülmeye devam etmek için, matematiği de bu şekilde öğrenmek için bizim videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.